Yeryüzündeki acıların hepsini, hepsini tattım. Heder oldum, ekmeğime tütün kattım. Beni milyon kere yaktılar üst üste. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kusu gibi kendimi külümden yarattım. Prometheus'tum çiviyle çakılırken taşlara. Ciğerimi kartallara yedirdim. Spartaküstüm köleliğin çığlığında. Aslanlara yem oldum, tükendim. Kör kuyuların dibinde Yusuf'tum. Kerbela çölünde Hüseyin, zindanlarda Cem Sultan, sehpada Pir Sultan. Kaçıncı ölmem bu, kaçıncı dirilmem? Tanrılardan ateş çaldım. Yüzyıllarca tutuştum, üst üste yandım. Bir anka kuşu gibi anne, bir anka kuşu gibi kendimi külümden yarattım.